Hoş geldiniz. İstanbul'a hoş geldiniz. Tam da Hampton Court Sarayı'nın karşısında, tarihi bir yerde, nehrin ayağında şahane bir Türk restoranı var. Kebapçı. Evet ama yani sadece kebapçı değil, her şeyi bulabiliyorsunuz. Kalamarı da çok güzel, balığı da çok güzel, oturma köşeleri de çok güzel. Restoran gördüğünüz gibi çok da şık. İki tane Türk girişimci, Alper Bey ve Uğur Bey, biraz sonra onlarla sohbet edeceğiz. Onlar açmışlar burayı. Rakımız, Türk kahvemiz, bize özel ne varsa var. Puf ekmeklerimiz, şakşukalar, mezeler. Şahane bir restoran. Biz bayılıyoruz. Türk lezzetlerini özleyenlere, arayanlara tavsiye ediyoruz. İstanbul'dayız bugün efendim. Gezelim. Şu anda çok erken bir saat. Boş olsun dedik. Gene bir iki masa var. Kimseyi rahatsız etmeden. Gördüğünüz gibi çok şık dizayn edilmiş açık mutfağı var ve mutfağın böyle olması tabii hijyen açısından ve temizlik açısından bizi çok rahatlatıyor. Ama o kadar lezzetli ki her şey. Bakın böyle oturma grupları var. Orada da tuvaletler var. Oldukça ferah ve manzarası şahane. Ama lezzeti esas çok güzel. Hep benim evimde yemek yapacağız değiliz ya, artık biraz da bakalım ustadan bir tarif alalım. Ben mutfağa giriyorum ama zaten mutfak açık. Yani herkes rahatlıkla görüyor. O kadar temiz ve güzel ki gördüğünüz gibi şöyle giriyorum. Evet, yanında da Uğur Bey var. Alper Bey'i de bekleyeceğiz. Sonra Uğur Bey'le sohbet edeceğiz, değil mi? Tamam. Peki burada kebaplar hazırlanıyor Ayşegül. Bak bak bak. Tavuk şiş, hamburger, soğan ve salata tabağı hazırlanıyor. Ustamız, neler yapıyorsunuz?
Chicken şiş yapıyoruz. And kids burger, yani çocuk burgeri yapıyoruz. Kömürümüz yani gaz değildir.
Gaz değil, kömür ateşinde çok önemli.
Evet. Kömür ateşinde yapıyoruz.
Hı hı.
Pişiriyoruz. Yanına domates.
Tabii şimdi burada neler yapılıyor? Adana, Urfa menü çok zengin.
Menü çok zengin. Chicken şiş var. Hani mix grill var. İskender var. Harem var.
Oo, süper.
And Lahmacunlarımız var, pidelerimiz var, bütün meze çeşitlerimiz var.
Hı hı. Evet, o puf ekmekler şahane.
Puf ekmekler.
Tulum peyniriyle geliyor başta.
Evet.
Şahane oluyor.
Tava yemeklerimiz var, fajita.
En çok hangi kebabı istiyor İngilizler?
En çok İskender, mix grill and pirzola.
En pirzola. <laughs> Peki, peki. Dur, nerede Ayşegül? <laughs> Ayşegül, ama güveci görmen lazım. Baksana. Ay, burada bir güveç hazırlanıyor. Şu sebzelerin tazeliğine, renklerine, güzelliğine bakın. Bayılırım. Sadece sebzeleri verseler tamamdır bana. Hummalı bir çalışma var. Çok erken saat olmasına rağmen müşteri var ve sipariş gelmiş. 3 tane şık tabak hazırlanıyor. Servise hazır. Buyurun. Harika. Efendim. Evet, gelecek. Ayşegül, baktın mı?
Yakın zamanda bir arkadaşım Meksika'ya gitti de.
Bakayım, bakayım.
<chuckles>
Dur kıpırdama. Evet. Arkadaşın ne getirdi sana Meksika'dan?
Söylemeyeyim, sürpriz olsun.
Önlüğün çok yakıştı.
<laughs> Teşekkür ederim hayatım. Getiren sağ olsun. <chuckles> Şimdi ustamızı bekliyoruz. Malzemeleri getirecek bize. Gavurdağ salatası yapacak. Ondan bazı tüyolar alırız. Bekliyorum. Evet, şimdi Erbil Usta ile beraberiz. Ne yapıyoruz? Bize biraz anlatır mısın?
Ezme salata yapacağız.
Ha, ezme yapacağız. Süper.
Evet, ezme yapacağız. Soğanımız yıkanmış, malzemelerimizin hepsi yıkanmış.
Hı hı.
Hıyar, yeşil biber, domates, salata. Evet, soğan, biber, hıyar, domates.
Buradaki salatalıklar Türkiye'dekinden farklı.
That's it. Farklı.
Lezzet olarak veya tarz olarak nesi farklı?
Farklı.
Bizdeki gibi o buram buram kokan değil.
<laughs> Bizdeki gibi değil, evet. Kokmuyor. Yediğiniz zaman yani salatalık yediğinizi hissetmiyorsunuz.
Farklı.
Yani buradakiler daha sulu, erken ölüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle şeyler.
Türkiye'deki salatalıklar yok. <chuckles> Tamam.
Tabii. Evet, yarım soğanımızı alıyoruz.
Hı hı.
Oo, ay, ay, ay. İşte bayıldığım ses bu. Çok özeniyorum, hiç yapamıyorum. Nasıl incecik, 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 tak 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 tak, hızlı hızlı. Bu gevurdağ salatası gibi bir şey mi Erbil Usta?
Gavurdağ salatası gibi bir şey. Herkes her yerde başka şeyler katıyor.
Hı.
Ama genelde gavur salatası diye geçiyor.
Efendim, Londra'nın göbeğinde gevurdağ salatası tarifi alıyoruz.
Peki sizin spesiyeliniz, farklı yaptığınız bir şey var mı?
Mezeler var.
Nerede öğrendiniz yemek yapmayı?
Bu memlekette öğrendim.
A, öyle mi?
Evet, İngiltere'de öğrendim.
Hı hı.
Hangi mezeler var Erbil Usta burada?
Pizza shoplarında.
Ben biliyorum, biz müdavimiyiz buranın. Çok geliyoruz da şakşuka, acılı ne mezeler var?
Tabulemiz var, humus var, cacık var.
Ay, onlar burada mı yoksa?
Buradalar.
Aa, açsanıza ayol, görelim humusunuzu, şeyinizi.
Patlıcan söğürme.
Patlıcan sövme.
Bazı yerde şey diyorlar, baba konuş diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ha, baba ganoush.
Cacığımız, yani şakşuka,
Cacık. Oo, süper.
Hı hı.
yani patates salatası, narımız, zeytinimiz.
Bakayım. Patates salatası harika.
Harika.
Hemen kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi çok hijyen her yer. Hiçbir şeyin üstü açık kalmıyor. Hakikaten çok dikkat ediyorlar.
Böyle ufak ufak yaptıktan sonra
Pırıl pırıl bir yer.
Hı hı.
biraz daha eziyoruz.
İstanbul Blue ne kadar zamandır burada?
Biz şöyle oldu. 2019'un 31 Mart'ında <laughs> açacaktık.
Şaka.
Aynen öyle. Hatta şöyle oldu. Mal sahibiyle konuştuğumuzda ben 1 Nisan'da açacağız. Ama açamazsak 1 Nisan şakası demiştim. Hakikaten o şaka oldu.
Şaka oldu.
Çünkü 10 ay zaten içeride uğraştık, inşaat yaptık. Ama maalesef şey yapamadık yani. O olmadı yani. Ne yapalım? Yani ama açtık.
Ama aç şu an.
İlk yazımızı göreceğiz 3 sene sonra.
Harika.
Gerçekten zor zamanlar geçirdik ama inşallah daha iyi olacak.
Evet, hepimiz gibi.
Tabii ki öyle.
<chuckles> Evet, ustamıza dönüyoruz.
Tabii ki öyle.
Maydanoz ekledik.
Maydanoz ekliyoruz. By the way, Atilla Bey'in çok sevdiği salata.
<laughs> Atilla, evet, Atilla Saran'ın çok sevdiği salata. Erbil Usta her geldiğinde yapar ona.
Tuz.
Böyle ekliyoruz.
Tamam.
Sumak. Biraz nar ekşisi. Fazla değil. Biraz zeytin. Yağı. Ben bir parça limon. Sonra karıştırıyoruz.
Tekrar yoğuruyorsunuz gibi.
Fazla bir şey yapmış. Evet, tabii.
Evet. Allah şahane oldu.
Tuzu, biberi, sosları karışsın diye. Sonra mezemizi
Evet, soğuk meze tabakları için mezemiz tabağa konuyor. Vay, nefis oldu. Şahane. Ellerinize sağlık. Efendim 5 dakikada bir gevurdağ salatası.
Elinize sağlık.
O puf pidelerle bu şahane olur herhalde.
şahane gider.
Değil mi? Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şimdi bu güzel restoranın, bu harika lezzetlerin yaratıcısı diyeyim, kurucu ortaklarından Uğur Bey'le beraberiz. Merhaba Uğur Bey.
Merhaba Engin Hanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Nasıl bir cesaretle bu kadar iyi bir yerde, bu Kocaman bir restoran açmaya karar verdiniz. Çünkü çok büyük bir restoran ve tam Hampton Court Sarayı'nın karşısında bir şahane Türk restoranı.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun. Valla kısmet oldu diyelim, öyle diyelim. Ben uzun yıllardır restorancılık yapıyorum burada. 20 senedir. Daha evvelden birinci bölgedeydim, West End bölgesi diye tabir ettiğimiz yerdeydim. Orada Türk ve İtalyan restoranlarım vardı. Daha sonra bu tarafa geldim. Öyle kısmet oldu yani. Burayı da bana teklif ettiler. Arkadaşlarım da zaten benim uzun yıllardır tanıdığım insanlar. Onlarla beraber birlik olduk. Bu güzel restorantı evet dediğiniz gibi açtık.
Çok güzel.
Evet.
Çok merak ediyorum. İngilizler gerçi yavaş yavaş alışmaya başladılar Türk lezzetlerine. Burada en çok ne tercih ediyorlar?
Valla aslında güzel bir soru sordunuz. Neden derseniz çünkü eskiden bu kadar değildi belki ama bu aralar Türk restoranları çok popüler oldu. Evet, trend oldu diyebilirim. İngilizler de bunun farkında. O tabii ki onların sayesinde oldu bir yerde ama şimdi çok Türk müşterimiz de var. Özellikle bu bölgede. Valla onların tercih ettikleri mezelerimizi seviyorlar. Aslında şöyle diyeyim, hani ev yapımı, yani burada yaptığımız her şey makbul tabii ki. O yüzden de mezeleri çok seviyorlar ve grill çok seviyorlar. Yani ızgarayı çok seviyorlar. Onlara da bu lezzeti verdiğimizi düşünüyorum yani. Evet.
Peki Türk müşterilerin sayısıyla İngilizleri mukayese ederseniz daha çok İngiliz geliyor galiba.
Şu anda daha çok İngiliz var. Ama burası tabii turistik bölge olduğu için bu yaz kısmetse ilk yazımızı geçireceğiz. Daha evvel de söylemiştim. 3. senemiz ama ilk yaz herhalde çok yabancı turist de bekliyoruz.
Evet.
Ama her zaman derim Türk müşterimiz bizim başımızın tacı kesinlikle. Tüm samimiyetimle söylüyorum yani bunu.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ayrandan cacığa, şakşukadan oturtmaya, İskender kebaptan Adana'ya, Urfa'ya, her türlü çeşit kebabı bulabileceğiniz ve güvenle, lezzetle yiyeceğiniz bir yer burası. Yazın diyor Uğur Bey, çünkü yazın dışarıda masalar var, manzara harika, lokasyon harika. Orada hakikaten çok keyifli olacak. Diğer ortağımız Alper Bey.
Özellikle. Teşekkürler, sağ olun. Her zaman başımız üstünde yeriniz var. <laughs> Zevkle yani.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
İnci.
Evet, gördüğümüz gibi Türk klasik ayran ısmarladık. Biraz evvel yapılan bize gevurdağ salatası. Soğuk tabaklardan falan yiyoruz ama yani özenmeyin diye hepsini göstermiyoruz. Ama şimdi lahmacun gelecek, onu göstermek zorundayız. Çünkü çok lezzetli bir lahmacun gelecek. Ve geldi, lahmacun geldi.
Özlediğimiz
Bakar mısınız? Yani Londra'da şöyle, elim çok temiz. Şöyle soğanımı, marulumu koyayım. Ay ben bunun içine biraz da şu ustanın salatasından koyacağım çünkü çok güzel olur. Bakar mısınız Londra'da ne yaptığıma? Şimdi ben bir yiyeyim de bir tane de Ayşegül'e vereceğim ama bir ısırmam lazım. Hakikaten. Ay bilmiyorum bunu yiyince.
ağzımın suyu aktı.
<gasps> Yok be, bizim yemeklerimiz gibi yemek yok.
Ben de şalgamı deli gibi özlemişim. Şimdi her yiğidin ayrı bir lahmacun yiyişi var.
Lahmacun yiyişi vardır.
Önce valla şu an ağzımın suyu akıyor. Bu arada şalgamı deli gibi özlemişim. Türkiye'deyken o kadar içmezdim. Şimdi acayip iyi geldi. <laughs>
Çok güzel değil mi bizim yemeklerimiz?
Ve İstanbul'un çıtır çıtır. Bak bak. Sese bak.
Ha, aa, çıtır çıtır sesi duyuyor musun? Hii, hakikaten çıtır çıtır. Oh, afiyet olsun. Çok mu lezzetli?
Çok özlemişim. Çok lezzetli ayrıca. Harika.
Afiyet olsun Ayşegül. Evet, hadi bakalım. İngiltere'dekiler sizi buraya bekliyoruz. Türkiye'dekiler birer lahmacun paket söyleyin artık. Afiyet olsun. Paket servis de var galiba, değil mi?
Var tabii, var. Var. Kendi delivery sistemimiz de var. Kendimiz de yapıyoruz. Her türlü ulaşmaya çalışıyoruz müşterimize.
Süper. Biz zaten internet adresinizi yazarız.
Tabii, sağ olun.
İzleyicilerimiz oradan istedikleri gibi sipariş verirler.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, tabii.
Yani burası az önce de söyledim. Tam pandemiye denk geldi. Bizim için zor bir dönem oldu. Fakat şöyle düşünüyorum. Yani gerçekten o duvarları aşmak lazım ya da yanından geçmek lazım. Nefes aldığımızda da şükretmek lazım. Bu pandemi var diye de yaşamayacak değiliz. Tabii ki yaşayacağız. Çok daha iyi olacak inşallah hepimiz için. Daha iyi olsun, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Çok güzel bir dilek hakikaten. Bol kazançlar, afiyetle yesinler, içsinler inşallah.
Teşekkür ederim.
Biz buranın müdavimiyiz. Onu özellikle belirteyim.
Sağ olun.
Gerçekten çok lezzetli ve çok güvenli yiyoruz burada. Efendim sizleri de bekleriz. Yolunuz düşerse hem Hampton Court'u ziyaret edin hem de gelin burada bir güzel kebap yiyin. Hoşça kalın, takipte kalın.